Omuz bölgesine.
Omuz bölgesi mi?
Evet.
Çok güzel de bir kokusu var, bana buraya kadar geldi. Sevgili izleyiciler, hani bu nerede faydalı bir şey var bir acayip kötü kokar diye bir öyle bir söylenti vardır. Ama işte borda öyle bir koku var ki harika mis kokular geliyor. Hani bu da artı bir avantaj yani, o kötü kokulara da sabretmek zorunda kalmıyorsunuz. Omza da uyguladık. Başka hangi bölge, herhangi bölge uygulayacak mıyız?
Bir de enseye.
Enseye de başla sen yapmaya. Deminden beri şunu söylüyorum. Yani biz bor dediğiniz zaman dünyadaki bor rezervlerinin %79'u Türkiye'de çıkıyor.
Omuzda ve ensede. Mesela şimdi enseyi de alırız.
Omza bak, omza bak.
Mesela birçok insan ensesinde de kullanabilir.
Sen de iyi kaslıymışsın ha, iyi çalışmışsın ha maşallah.
Bakın şimdi ensedeki tüyleri alıyoruz.
Bir ense tıraşını göreyim bakayım. Al şunu, bir ense tıraşını göreyim. Hani böyle muhabbetler vardır ya.
Evet.
İşte omuzda, ensede herhangi bir tüy dahi kalmadı. Tüy dahi kalmadı. Bakın şuraya da bakın. Burası da hiçbir şey kalmadı. Görüyorsunuz. 179 lira değil. Şu andan itibaren şu dakikalar içerisinde 0216 270 0777'den bizi düşüren tüm izleyicilerime kota koymadan, sınır koymadan sadece ve sadece 79 liraya gönderiyoruz. Bakın bu Meriç Erkan çılgınlığıdır. Fiyatı yarı fiyatının altına çektim.